Kimya Köyü ders kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde 12. sınıfın 2. ünitesine başlıyoruz. Karbon kimyasına giriş. Bu dersimizde ilk bölüm organik ve anorganik bileşiklerin birbirinden nasıl ayırt edileceğini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım arkadaşlar. Laboratuvar ortamında ilk organik madde sentezi 1828 yılında Wöhler tarafından gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İlk defa amonyum siyanatın ısıtılmasıyla üre elde ediyor ve organik kimyanın öyküsü bu şekilde başlıyor. Daha önceden organik maddelerin laboratuvar ortamında sentezlenebileceğine inanılmıyordu. Bunun başarılacağı düşünülmüyordu arkadaşlar. Wöhler'in bu başarısından sonra organik kimya hızla ilerlemiş ve şu an günümüzde de laboratuvarda sentezlenen organik maddeler nedeniyle arkadaşlar organik maddelerin sayısı anorganik maddelerin sayısına göre oldukça fazla. Böyle bir soru geldiği zaman organik madde sayısı anorganik madde sayısından daha fazladır diye yorum yapacağız. Burada arkadaşlar amonyum siyanatının formülü verilmiş, ısıtılıyor ve organik madde olan ürenin formülü de burada veriliyor. Bu bileşiğe aşina olalım arkadaşlar. Karşımıza ileride çıktığı zaman hani organik mi anorganik mi diye sorularda ürenin organik olduğunu unutmayalım. Ürenin açık formülü de arkadaşlar burada gösterildiği gibi şu NH2 grubuna biz amin grubu diyoruz. Şu gruba da karbon oksijen çift bağ grubuna da karbonil grubu diyeceğiz. İleride zaten bunları göreceğiz. Karbonil grubuna iki tane amin grubunun bağlanmasıyla üre bileşiği elde ediliyor. Şimdi de organik ve anorganik bileşiklerin nasıl ayırt edileceğine bir bakalım. Yapısında karbon ve hidrojen elementi bulunduran ve bu elementlerle birlikte arkadaşlar oksijen, kükürt, azot, fosfor gibi elementlerin de bulundurmasında sorun olmayan, yani bünyesinde bu elementleri de bulundurabilen bileşiklere biz organik bileşik diyoruz. Burada en önemli iki elementimiz arkadaşlar olmazsa olmazımız karbon ve hidrojen. Bunun bir istisnası var, onu birazdan notta belirteceğiz. Organik bileşikler bitkisel ve hayvansal kökenlidir arkadaşlar. Organik bileşiklere buradaki örnekleri verebiliriz. İşte CH4, C6H6 gibi. Dikkat ederseniz arkadaşlar karbon ve hidrojen bizim ana elementimiz. Yine oksijen araya girmiş. Oksijen olmasında yine dediğimiz gibi oksijen, kükürt, azot, fosfor gibi elementlerin de karbon, hidrojen bulunan bileşiğin yanında bulunmasında herhangi bir sorunumuz yok. Burada zaten şurada üreydi arkadaşlar. Bu bileşikler organik bileşiklere örnek verilebilir.
Asitlerde özel bir durumumuz var. Burada bir notla belirtmişiz bunu. Asitlerin organik olabilmesi için arkadaşlar yapısında karboksil grubunu bulundurması gerekiyor. COOH kökümüz karboksilik asitlerdeki grup. Bu grubu bulundurmayan asitler arkadaşlar organik değildir. Özellikle bizi şaşırtabilecek bir durum karbonik asit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karbonik asitte hem karbon hem hidrojen var. Yani bizim organik madde olabilmesi için taşıması gereken karbon ve hidrojen elementini taşıyor. Fakat burada şöyle yorum yapıyoruz. Bu madde bir asittir. Asitlerde de organiklik için karboksil grubu mutlaka olması gerekiyor. Karboksil grubu bulundurmadığından dolayı karbonik asidimiz ve bikarbonat iyonumuz arkadaşlar organik değildir. Bikarbonat iyonu bu şekilde. Bunlara dikkat edeceğiz. Şu iki örneği unutmayacağız. Asitlerde karboksil grubu olmak zorunda. Bunun dışında yukarıdaki bileşikler arkadaşlar karboksilik asitlere örnek verilmiş. Asetik asidimiz, formik asidimiz, yine benzoik asidimiz. Bunlara ileride isimlendirmesine geleceğiz. Organik maddelerdir. Aynı zamanda organik asitlerdir arkadaşlar. Bir de yine şunu hatırlatalım. Organik asitler arkadaşlar zayıf asitlerdi. Evet, organik asitler zayıf asitlerdi. Yani suda %100 iyonlaşamayan asitlerdi. Bunu da hatırlatalım. Evet, bu konuyu tamamlamak açısından arkadaşlar notlara devam ediyoruz. Özel durumlar var çünkü. Yapısında metal bulunduran, yine siyanür iyonu bulunduran bileşikler anorganiktir arkadaşlar. Anorganiğin diğer adı inorganik. Aynı şeyi ifade ediyor anorganik ve inorganik. Demek ki bileşiğimizde bir metal ya da siyanür var ise arkadaşlar her koşulda bu anorganiktir diyeceğiz. Gördüğünüz gibi hidrojen siyanür bileşiğinde hem hidrojen hem karbon var. Sanki organik gibi kurala uyuyor. Fakat özel durumumuz neydi? Siyanür bulunduranlar anorganiktir. Dolayısıyla bu maddemiz anorganiktir diyeceğiz. Yine sodyum asetat var. Asetat kökü aslında organik bir madde olmasına rağmen karbon hidrojen içerdiğinden dolayı işin içine metal sodyum girdiği zaman bu organiklik bozuluyor. Buna da yine anorganik diyeceğiz. Zaten tuzlar, asitler, bazlar, mineraller arkadaşlar bunlar anorganik madde örnekleriydi. İstisna durumlar hariç tabii ki bu maddelerde anorganik diyoruz. Yine özel bir durumumuz var. Biz organik maddeler için arkadaşlar mutlaka yapısında karbon ve hidrojen bulundurmalı dedik. Fakat bir istisna bileşiğimiz var. Bu da karbon tetraklorür arkadaşlar. Bu madde de organiktir diyeceğiz. Yapısında hidrojen olmamasına rağmen organik olarak kabul edilir. Çünkü arkadaşlar metandan yani CH4'ten türetildiğinden dolayı CH4 ile klorun tepkimesinden elde edildiğinden ötürü bu maddeyi de biz organik kabul edeceğiz. Bunu özel bir durum olarak belirtelim. O zaman arkadaşlar biz anorganik bileşikleri su, mineraller, asit ve bazlar, yine tuz gibi maddelerden oluştuğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada asidimiz eğer karboksilik asit ise, yani organik bir asit ise bunu anorganik değil de organik diye ifade edeceğiz. Yapısında karboksil grubu bulunduran asitler organiktir. Bu durumun dışında olacak. Bazı anorganik bileşiklerin yapısında da yine karbon elementi bulunur ama karbon tetraklorür dışında hidrojensiz karbon organikliği temsil edemiyor. Karbondioksit, karbon monoksit gibi bileşikler arkadaşlar yapısında hidrojen bulunmadığından dolayı anorganik olarak sınıflandırılacaktır. Yine özel bir notumuz var. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bulunduran organik bileşikler yandığında arkadaşlar biliyorsunuz yanma tepkimeleri oksijen ile olan tepkimelerdi. Karbondioksit ve su oluşur. Özellikle ikinci bölümde problemler çözeceğiz. Bu bilgi bizim işimize yarayacak. Burada yanma tepkimeleri yazılmış ve denkleştirilmiş. İleride yine bunları inceleyeceğiz. Şimdi öğrendiklerimizi uygulama olarak bir gösterelim. Aşağıdaki bileşikleri organik veya anorganik olarak sınıflandırın. Organiklere O diyelim arkadaşlar. Anorganiklere de A diyelim. Evet, ilk örneğimiz metil alkol. Karbon ve hidrojen bulundurduğundan dolayı arkadaşlar bu maddemiz bizim organiktir diyeceğiz. Karbondioksit yapısında hidrojen olmadığından dolayı anorganiktir. Kalsiyum yapısında metal bulunuyor. Karpit diyoruz biz bu bileşiğe, özel ismi arkadaşlar. Kalsiyum karbür. Bu madde de yine anorganiktir. Metan gazımız organik bir madde arkadaşlar. Karbon ve hidrojen bulundurduğundan dolayı yine eten organik bir madde. Asetik asidimiz asitlerde karboksil grubu olacaktı. Var. Dolayısıyla bu da organik bir madde. Karbon disülfür hidrojen olmadığından dolayı anorganik. Hidrojen siyanür, burada ne demiştik? Siyanürlü bileşikler arkadaşlar anorganiktir. Karbonik asit yine asit geldi ama karboksil grubu olmadığından dolayı bu madde anorganik olacak. Asitlerde karboksil grubu bulunmak zorundaydı. Su, hidrojen var ama karbonumuz yok, anorganik. Glikozumuz karbon hidrojen içerdiğinden dolayı organiktir dedik. Potasyum karbonat metal olduğu için anorganik. Sodyum asetat yine metal bulunduğundan dolayı anorganik. Gümüş nitrat metal olduğu için anorganik. Sodyum klorür metal olduğu için anorganik. Etin, asetilen gazımız organik arkadaşlar, karbon hidrojen içeriyor. Yine karbon hidrojen içeren bir grubumuz organik. Yine eter sınıfı arkadaşlar organik bir madde, karbon hidrojen var. Üremiz dersimizin en başında karbon hidrojen var. Buradan da yapabilirsiniz. Ya da bu üreydi, ilk laboratuvarda sentezlenen organik maddeydi diyerek organik olduğunu söyleyebiliriz. Karbon tetraklorür de özel bir bileşikti. Metandan türediği için, CH4'ten türediğinden dolayı bunu organik olarak söylemiştik, unutmayacaktık arkadaşlar.
Son soruyla bu bölümü bitireceğiz. 3 tane bileşik verilmiş. Sodyum klorür, metil alkolümüz ve metan gazımız verilmiş arkadaşlar. Bu X, Y, Z maddeleri ile ilgili hangileri doğrudur? Birinci duruma baktığımız zaman X'in anorganik, Y ve Z'nin organik olduğu söylenmiş. Metal bulunduran bileşikler arkadaşlar anorganikti. Karbon hidrojen var. Organik bir maddem, yine metan karbon hidrojen olduğu için organik. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur diyeceğiz. Y ve Z yandığında karbondioksit ve su oluşur. Arkadaşlar yapısında karbon, hidrojen veya karbon, hidrojen, oksijen içeren bileşikler yandığı zaman karbondioksit ve su oluşturuyordu. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Erime noktaları arasındaki ilişki demiş katı halleri için. Erime noktası katı olduğundan dolayı katı hallerini düşüneceğiz. Arkadaşlar burada kimyasal türler arası etkileşimden yorum yapacağız. Sodyum klorür bir tuz, iyonik bir bileşik. Hatırlarsanız iyonik bileşikler kovalent bileşiklere göre daha erime kaynama noktaları yüksek bileşiklerdi, daha sağlam bileşiklerdi. Dolayısıyla en büyük sodyum klorür olacak. Burası doğru. Metil alkol ve CH4 ise zayıf etkileşimlerde, yani moleküller arası etkileşimleri düşündüğümüz zaman şurada hidrojen bağımız var arkadaşlar. Hidrojen artı fon grubu. CH4 de apolar bir molekül. Apolar moleküllerde London kuvveti mevcuttu. London'da bütün etkileşimlerin en zayıfıydı. Dolayısıyla hidrojen bağı London'dan daha kuvvetli olacağından dolayı bu üçüncü öncülümüz doğru olacak. Arkadaşlar bu konuyla ilgili bir eksiğiniz varsa sağ üst köşeden şimdi link çıkıyor. Kimyasal türler arası etkileşimler videomuz var. Bu videoyu izlerseniz bu konuda da sıkıntınız kalmayacaktır. Dördüncü öncüle geçtik. X suda çözünürken Y ve Z çözünmez. Yine arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimde bu bölümde mevcut. Benzer benzeri çözer kuralımız var. Suyun yapısı arkadaşlar polar yapılıydı su. Bunu bileceğiz. Su polar olduğu için bunda çözünecek maddeler de ya polar madde olacak arkadaşlar ya da iyon olacak. İyonlar ve polar maddeler, biz polar maddelere de dipol diyorduk. Dipoller ve iyonlar suda çözünür. Baktığımız zaman arkadaşlar X iyonik bir bileşik, suda çözünür. Evet. Y polar bir bileşik, yapısında 2'den fazla türde, bakın karbon, hidrojen ve oksijen var. Tür olarak 2'den fazla türde element içeren bileşikler polardı. Hatta burada da hidrojen bağı olduğundan dolayı suda ekstra iyi çözünecek. Dolayısıyla Y de suda çözünür. Z apolar, apolar olduğu için polarda çözünmez. Benzer benzeri çözer kuralına göre biri polar biri apolar olduğu için Z çözünmeyecek arkadaşlar. Ama burada bize bu öncülde hem Y'nin hem de Z'nin çözünmeyeceği söylenmiş. Y çözünür, Z çözünmez olacaktı. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz yanlıştır arkadaşlar.
Beşinci öncüle geldiğimiz zaman X'in iyonik, zaten metal ve ametal arasında oluşan bileşik iyoniktir. Y ve Z kovalent bir bileşiktir. Metil alkolümüzde yani karbon ametal, hidrojen ametal, oksijen de ametal. Dolayısıyla burada da karbon, hidrojen, ametal. Ametal ametal arasında oluşan bileşiklerde biz kovalent diyorduk. Beşinci öncülümüzde doğru arkadaşlar. Yalnız 4 doğru olmayacak. Diğerleri doğru olacak. Evet. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Seri şekilde 12. sınıf videolarımız gelmeye devam edecek. Önümüzdeki konu organik bileşiklerde basit formül, molekül formül ve yapı formülü bulma ve bunlarla ilgili problemler olacak. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.